İmposter olma taktiklerini deneyeceğiz. Kırmızı şapka var. Kiraza tıklıyoruz. Pompa var. Tuvaletleri yapılan. İmposter olduk arkadaşlar. Bu taktik işe yarıyormuş. Çok güzel katil olduk. Şu an birini öldü. Ya bana neden veriyorsunuz? Bana neden veriyorsunuz? Ben de seni öldüreyim. Ben de seni öldüreceğim. Kazandık. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İnci Tanem. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Among Us'ta imposter olma taktiklerini deneyeceğiz. Herkes yaptı. Biz de eksik kalmayalım dedik. Arkadaşlar herkes imposter oluyormuş. Biz de deneyelim. O zaman hemen oyunumuza geçelim. Geçtik gördüğünüz gibi. Şimdiki hilemiz. Arkadaşlar şimdi ikili bir e, kişiye gidecektik. üç imposter yapacağız. Ama ha, tamam iki varmış. üç imposter. Hemen kırmızıyı hiç kimse takmadan kırmızıyı alıyoruz ve şu gördüğünüz gibi kırmızı şapka var. Onu tıklıyoruz. Ondan sonra kiraza tıklıyoruz. Ondan sonra da gördüğünüz gibi şurada pompa var. Tuvaletleri yapılan. Onlara tıklıyoruz. Bir pompa. Ondan sonra kiraz. Ondan sonra da şapka. Bir, iki, üç. Aa, robotu çıkartalım. Belki robotlu oluruz ya, deneyelim. Olmazsak da yine robotu çıkartırız, çocuğu ekleriz. Neyse hemen beş kişi olduk, iki kişi gelmiş. Ya niye başlatıyorsunuz ya? Niye başlatıyorsunuz? Daha yapmamışım. Ve arkadaşlar bu hile yokmuş. Yokmuş, yokmuş, yokmuş. Hemen o zaman ayrılalım. Başka bir dünyaya geçiyoruz. Giremiyoruz. beş dakika bekletecek bu bizi arkadaşlar. Hemen bekliyoruz. Çünkü burası... Ah tamam. Oh sonunda. Sonunda sonunda. Ee, iki kişilik yok ki, iki kişilik. Ah, tamam. Eda. Türklerin or... O, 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 o. Herhalde çıktılar. Hemen tuvalet kağıdı getiriyoruz. Katil olmak istiyorsunuz. Ama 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 kırmızı rengi almanız gerekiyor. Başlattılar. Bakalım katil olacak mıyız? Ya başlatsana. On kişi olduk. Bir şey. Ha, başlattı sonunda. Sonunda başlattı da. <gasps> İmposter olduk. İmposter olduk arkadaşlar. Bu taktik işe yarıyormuş. Kameralardan katilseniz izlendiğiniz görüyorsanız hani şurada bir tane nokta var gördüğünüz gibi. Orası kırmızı olacak. O zaman izlenmiş oluyor. Şu an birini öldürelim şöyle. Havalandırmaya girelim. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Havalandırmaya giriyorum mesela. Bir dakika bir dakika. Bunu öldürsem mor benim takım arkadaşım bir şey demez zaten. Nerede? Ya ama benim olduğumu söyleyecek. Benim benim adım yok. Ha.
Hemen şöyle sessiz kaldım arkadaşlar şu an. Ben değilim. Ben değilim. No. Şöyle hemen kopyalıyoruz. Kopyalıyoruz. Ben değilim. Hmm, çok sinirlendirdim. Ben seni öldüreceğim. Umarım arkadaşlar bir şey yapmaz. Bunu öldürmem lazım. Benden şüphelendi. Ya bana neden veriyorsunuz? Bana neden veriyorsunuz? Ya bana verdiler ya. Neyse arkadaşlar çıkalım. Bu işlem işe yaradı. Hemen o zaman ikinci taktiğimize geçiyoruz. Şimdi turuncu oluyorduk. Ondan sonra kafamıza bir tane şundan takalım. Böyle. Çok yavaş geziyoruz dostum. Ha? Çok yavaş geziyor muyuz biz biz biz? Aa, ben olmuşum. Başlatayım mı? Ay Allah'ım ya Rabbim, ben senin, ben senin adından ne yapayım? Ne yapayım yani ben senin adından? Olamadık. Bu taktik işe yaramıyormuş. Hemen gidiyoruz. Hemen vas. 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 Arkadaşlar kırmızı renkte hani ilk başta yapmıştım ya. İnanmıyorum bence. Olacağız ya. Olacağız ya. Olacağız ya. Olacağız ya. İnanıyorum. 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 Olacağız değil mi? Olacağız. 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 Katil olacağım. <laughs>
Ben vereceğim. Sen bana ne zaman şey, Aralık'ta yok değil mi?
Vas. Sı.
Ne zaman? Aralığın sonunda mı başlıyor?
Tart bölümü. Dur ya. Unuttum.
Vermem lazım.
Ha, şöyle dedim ben. Unuttum. Among Us çok oynamadım arkadaşlar. Günlerdir çok Roblox oynadık. Arkadaşlar Roblox bize bize şu an çok heyecanlıyım vallahi. Çok sevindim ben bu haberi duyunca. TikTok'umdan gördüm. Ne biliyor musunuz? Kulağınızı yaklaştırın. Söylüyorum, hazır mısınız? bir, iki, üç. Roblox bize yılbaşında bedava iki bin Robux dağıtacakmış. Yuppi! Bedava Robux. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ama belki bize dağıtamayabilir. Çünkü Roblox'u bayağı bir kişi oynuyor biliyorsunuz ki. Ama dağıtacak bence. Ben çok heyecanlıyım. Şu an on kişi aldık. on kişi aldık. Çok merak ediyorum. İmposter olacak mıyız? Hem Roblox için de çok merak ediyorum. Hemen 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 hemen. Aa, imposter oluyor muyuz?
Hello.
Almıyoruz. Almıyoruz. Da almıyoruz. Almıyoruz. Hemen çıkıyoruz o yüzden. Şuna girelim. Cihan. Cihan. Neyse hiç, hiç kimse kırmızı rengi almamış. Biz herhalde bir kendi karakterimizle oynasak mı? Yok. Bunları takarak da olabiliyormuşuz imposter. Gördüğünüz gibi hem çocuğum hem kafamda şey var. Kırmızı renk hep katil olmanın bir yoludur arkadaşlar.
Kırmızı renk olma, olmazsa hiç katil olamazsın. Bir de kendi karakterimle deneyeceğim. Hemen şu an gördüğünüz gibi sekiz kişi olduk. Start yazsak. Start. Start. Şöyle P L S yazsak. Yani zaten başlattı. Impost. Imposterız arkadaşlar. Imposterız. Imposterız. Bye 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 bye. Çok güzel katil olduk. Bu kişiyi öldüreceğim. Elektrikte biri var mı? Yok, tamam. Zaten o öldürdü. Boş ver. Biz olduğumuzu düşünmesinler. Raportta mı olur mu kardeşim? Ay o da geldi. Kamerayı şu an hiç kimse... Bir dakika. Bir dakika. Ben de seni öldüreyim. Çabuk ben de seni öldüreceğim. Kazandık, kazandık, kazandık da kazandık. Çok güzel olduk arkadaşlar. Bu taktik işe yarıyormuş. Burada bir kendi karakterimizle oynasak mı? Yok ya. Yine iki kişiyle girelim. Böyle üç imposter daha bize ta şey olmamıza işe yarıyor. Aa Buse Duygu. Bir kendi karakterimizle oynayalım ya. Kendi karakterimizle oynayalım. Arkadaşlar oradan neden ayrıldım derseniz çünkü orada çok kişi vardı. Belki mor rengi alınır diye burada yaptım. Şimdi mesela bir dokuz kişilik bir yere gireceğim. Ee, şöyle en çok sekiz kişilik var. Giremiyoruz çünkü oyunu başlatmışlar galiba. Yine giremiyoruz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Like atın, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi zaten imposter bazılarında olduk. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay.